Evet. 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 Sevgili takipçilerim, hepinize köyümden selamlar, sevgiler, güzel akşamlar diliyorum. Köyüme kavuştum. Ablam ekmek yapmış, tereyağıyla yiyeceğiz. Şunları da şöyle biraz buraya bakalım. Ablam biliyorsunuz buraları biraz batırmayı seviyor. Pardon. İnce yaptın onu, hamur az değil mi? Olsun.
Hayır, az yaptım, bayatlamasın diye.
Ha, tamam.
Pazar günü tekrar yaparız.
Şu gelinimin yaptığı şeyi çekeyim. Lambayı yakayım. Aa, bakın. Çok güzel. Çok sağ olsun. Eline sağlık. Emeğine sağlık. Ha, buna yıkanmış mı abla?
Yıkanmış.
Yıkayalım. Kaldıralım bunları. Mandalinalar almışsın.
Yarın Zehra'ya götüreceğim.
Ha, olur. Güzel. Evet. Lambamız da bu şeyin de kulübünü yaptırdım. Ha, böyle kopmuş idi ya.
Güzel oldu.
Burayı.
Hı hı, güzel.
Bakır şeyleri de verdim kalaycıya.
İyi yaptın. Bakır da şeyi saklarsan.
Biliyorum, zehirler.
Evet.
Yaptık yedik, bir şey olmaz da. Ama çirkin artık yapabilsinler.
Evet.
Bu içini sonra yaparım. Arkadaşlar sabah kahvaltıya gelecek.
Buyursun, buyursun.
Zeytinlerimizi karıştıralım.
Vallahi güzel olamayacak. Zaten bu yine de bir şey, ezik ezik.
Niye? Niye?
Zeytinin de.
Ha. Yine al.
Yok, kara, Yok, yok, yok.
Yarın alalım yine.
Kasım'da gelirse.
Öyle mi?
Aralıkta da ben İstanbul'dayken Aralık'ta aldım yaptıydım. O güzel olanlar da Kasım'da yaptıydık. Adam ki aldı geldi mal geldi yani uğradı yerliye. Aldım geldim hani buraya. Bunlar getiriyor yeşil zeytini zordan kararıyla olmayırlar. Onun için yok.
Yok, bunun üstüne yemeyelim, masanın üstünde yiyelim.
Tamam. Soğudu ekmek çabuk.
Yok yok, hemen
Altını bakma ekmeğin pişti mi diye.
Pişmiştir ya.
Ben ne bileyim.
Ah, tilki kuyruğu.
Güzel, evet. Rahmet olsun. Çarkazan ve tilki kuyruklar.
Sanki su var hamda sen yıkadın ya. Elim yandı, elim yandı, elim yandı.
Çok güzel oldu.
Hı hı. Önümüze tabak alalım.
Ben yemeyeceğim.
Yemeyecek misin?
Ben yedim.
Tamam o zaman.
Ben yaptım bezleme yedim tereyağına.
Tamam gel o zaman ben tek başıma yiyeceğim o zaman.
Hı hı. Hı hı. Oh. Bismillahirrahmanirrahim.
Ayva mı topladın? Nereden aldın?
Zehra yollamış onlar.
He, kapıdaki ayvadan ha?
Hı hı, o kadar güzel demiş, ayvala demiş, babanın açın bir gel orayı. O zaman yollayayım demiş.
He. Ay canım.
Evet.
Evet. Şimdi tamam. Ben de gelsin. Şey yemeli. Tamam ablacığım.
Ya
Hı hı, koyacağım şimdi ya.
tamam.
Evet. Bugün öğle yemeğinde kapuska vardı iş yerinde. Sadece kapuska yedim. O kadar güzel midemi o kadar yarıyor, o kadar yarıyor ki sanki midemin ilacı.
Tabii.
Onun için bundan ama bundan yiyeceğim.
Dokunmayın, lahana dokunmuyor.
Biraz sonra çay demleyeceğim. Of. Çok güzel arkadaşlar. Olsanız da yesek. Ablacığım niye beyaz un katmadın ona?
Hepsi beyaz çok yetmedi. Ayıcık şey kattım.
Nasıl karar diyorsun hemen bu kadar?
He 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 he. Ayıcık da öbüründen kattım ona. Az.
Beyaz un alalım yarın.
Alırım ya. Unumuz bitti yani.
Hmm.
Yoksa ben hepsini seversin diye beyazdan yapacağım. Hiç kattım.
Yok kara da sakat da. Ben beyaz seviyorum.
Ne yok benim.
Çok kara sevmiyorum. Evet. Güzel takipçilerim, bilir misiniz onu? Bunu bilmiyorum. Çoğunuz biliyorsunuzdur. Biz bunun delisiyiz bu şeyin. Ekmek tereyağı alan sıcak ekmeği. Çok severiz. Oh. İşte böyle. Köydeki bereketler. Hı hı. Bu yağ az gelir bana, az daha yağ koyayım.
Koy da.
Hı hı. Koyuyorum. Hı hı. Yarın Kur'an'a mı gideceksiniz?
Hmm.
Allah kabul etsin.
Hmm.
Abla Kur'an'a o zaman pazar günü gideceğiz.
Benim kaşları keserim ben istiyorum.
Ama odunu alalım.
Alırım. Alırım. Çünkü şey yaprak dökülmeden o kalınını kessek kurularını bir de şey yaprak dökülmeden keselim kalınını.
Hmm. Sen yarın iş yapamayız. Sen gideceksin Kur'an'a.
Yok. Evet.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bakalım ablam ne yapıyor? Ne yapıyorsun?
Kızıma şey, tişört.
Allah senin iyiliğini versin. Dibine dantel mi koydun?
Gördüm böyle hazır şeydi. Adaya gittiydik ya.
Hmm.
Büyük adaya.
Hı hı.
Turistler satlı.
Hı hı.
Kenara buradan aşağısı yırtmacı olacak.
Hmm.
Aha. Ta kalın, kalın idi onların der.
Allah çok güzel. Bilerek mi koydun o rengi koyu?
He he.
Hmm, çok güzel.
Süs gibi. Hazırla da var ya.
Hı hı.
Onun için. Onların etekleri ta şeyden bu ta geniş.
Hı, harika, eline sağlık.
Kollarını da koyacağım tandem.
Hı hı. Hı hı.
Yakasını açık yaptım. O tarz seviye.
Hı hı.
Yoksa açık yakan bu oğlu bana.
Hı hı.
Ama niye yapalım? Tezcanlı tarlanı.
Tamam. Tamam.
Yarın giydim giysin beyefendi hanımefendi.
Evet. Evet sevgili takipçilerim. Eve bir gelişimi size göstermek istedim. Hepinize kocaman sevgiler, selamlar. Ben tereyağımı yemeye devam edeceğim. Beni izlerken beğen tuşuna basmayı unutmayın. En derin, en güzel sevgilerimle. Dostça kalın ve hoşça kalın.